Devam.
İyi bayramlar.
Dur. Çok garip oldu. Yani tabii ki Tarkan'ı çok seviyoruz. Canımız, bir tanemiz, bizim ulusal yıldızımız. Fakat gün geçtikçe Netflix'te korku dizisine bağlamış gibi geliyor bana. Yani merhaba. Tarkan'da hafif yıldolaşma görüyorum. Yıldolaşma. Biliyorsunuz bir yıldomuz vardır bizim. Benim de çok yakın arkadaşım da uzun süre. Ne yapıyor acaba şimdi merak ediyorum. Tarkan'da bir yıldolaşma var. Ne haberi verecekse yıldolaşıyor. Yani ne? Bir şeyler oluyor. Bir acayipleşme var. Allah sıhhatler, afiyetler ihsan etsin diyoruz. Devam ediyoruz.
İyi bayramlar. <laughs> Horoz da kutluyor bayramınızı.
Dur. Hocam, sonuçta olay bayram değil mi? Mesela ben gelsem, değil mi? Yolda birisini görsem, desem ki, iyi bayramlar. Desem adam ya kaçar ya ambulans çağırır. İyi bayramlar. İyi saatte olsunlar geldi. <laughs> Ne oluyor lan? Bayram değil mi söz konusu olan? Bayram nedir? İyi bayramlar. Bayram budur. İyi bayramlar.
Ya o da Tarkan şimdi yani. O yapınca oluyor ya.
Ya ben de Okan Bayülgen'im. Ben kimseye böyle yapmıyorum yani. Merhaba, ben Okan Bayülgen. İyi bayramlar. Ne oluyor? Yani böyle bir şey yok. Yıldolaşma diyoruz buna, yıldolaşma. Yani çok acayip bir şey. Keza Yıldo bunun zaten yaratıcısı bu olayın.
Ya ben onun viral şeyini sevdim ama yani bir gidiyor sürekli.
Devam.
Yani reklam duyurusu da öyle oldu işte baba oluşu falan. Bir oradan hoşuma gidiyor.
Ama hepsinde bir şey var böyle. Ne oldu? Mesela hepimiz, ama şimdi şöyle bir şey var.
Var var <laughs> çok da yakışıyor bence ya.
Ben de eleştirmiyorum ama baba oluşta da bir şey oluyor. Yani mesela ben de baba oldum. Baba olup da aklımı kaçırmadım yani. Baba oldum. Bana dediler ki baba oldun. Evet ulan dedim, baba oldum. Ne var? Siz baba olmadınız mı? Bunun baba oluşu böyle oldu. Ne oluyor? Baba oluyorum. Yani <laughs> bir akıl kaçırma oluyor. Canımız çok seviyoruz. Evet, devam.